Kendi hesabını halka arz etmek ister misin? Evet, artık bu mümkün. Hesabımı açalı yaklaşık 12 saat oldu ve ben 20 dolar civarında bir para kazandım burada. Hem de herhangi bir yatırım yapmadan. Peki bu nasıl oldu? Gelin hep beraber bakalım. Son zamanlarda kriptoda çok fazla yenilik olmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de sosyal medya uygulamaları, yani bu socialfi dediğimiz şeyler. Peki bu sistemler nasıl işliyor? Kendi Twitter hesabınızı halka arz edebiliyorsunuz ve buradan hisseler alıp başkalarının hisselerini alıp ve kendi hisselerinizi isterseniz de satabiliyorsunuz. Gelin bu yeni uygulamalardan Stars Arena nasıl çalışıyor hep beraber bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran var şu anda karşımda. Bu uygulamaların çok fazla dolandırıcılığı çıkıyor. O yüzden aşağıya size katılmak için link bırakacağım. Oradan gidebilirsiniz. Nasıl işliyor bu sistem birazcık bakalım. Görüyorsunuz bu şekilde bir ekran var. Burası normal Twitter ana sayfası gibi düşünün. Herkes beğeniyor, kaydedebiliyor, repost edebiliyor, retweet edebiliyor aslında. Ardından arama kısmında burada trend hesaplar. Mesela bakın bu hesabın şu anda Altcoin Türk'ün fiyatı 2.68 AVAX, bir tane hissesinin değeri. Bunu alıp satabiliyorsunuz. En iyi hesaplar bakın burada. AVAX'ın sahibi Emin Gün Sirer'in de burada bir hesabı var ve şu anda bir tane ticket'ı, bir tane hissesi 50 AVAX. Yani 500 dolar civarında. Ardından yeni hesaplar buraya düşüyor. Aktiviteler, hani kim kimi aldı, kim kimi sattı hepsi burada yazıyor. İkinci kısım bildirimler kısmı. Bakın buralarda bildirimler var. Bu aldı, bu satın aldı, biletinizi sattı gibi olaylar yazıyor. Inbox kısmında farklı alanlar var. Bir mesaj kutusu var. Siz birisinin hissesini aldığınızda onunla beraber konuşabileceğiniz bir chat kısmı, bir sohbet kısmı açılıyor. Bu da ileride aslında insanların takipçileriyle bağlarını birazcık sıklaştırması için güzel bir yer. Wallet kısmı, cüzdan kısmına geldiğinizde asıl burası kazançlarınızı gördüğünüz yer. Benim şu anda elimdeki hisselerin değeri 1.44 AVAX ediyormuş. Ben buraya herhangi bir yatırım yapmadım şimdiye kadar bu arada. Hesabımı açtıktan sonra insanlar sizin hissenizi alıp sattığında siz buradaki komisyondan bir kazanç elde ediyorsunuz. Ve bakın şu an bu da 2.1 AVAX benim için. Bu gerçekten güzel bir miktar. Kötü kesinlikle değil. Çünkü dediğim gibi herhangi bir yatırım yapmadım. Sadece insanların al satından burada bir kazanç sağlıyorsunuz. Buradan withdraw deyip kendi cüzdan adresiniz, mesela buraya gelirsiniz. Binance'deki AVAX yatırma adresinizi yazarsınız ve buradan ne kadar çekeceğinizi yazıp çekiminizi tamamlayabiliyorsunuz. Yatırmak istiyorsunuz. Ben buradan büyük hesapların hisselerini almak istiyorum diyorsanız buradan deposit kısmına geliyorsunuz ve burada sizde farklı çıkacak. Sakın buraya göndermeyin. Buraya gönderirseniz bana gelir o para, yapmayın. Buradaki hesabı AVAX'ta gönderebiliyorsunuz. Hatta gelin bir deneme yapalım. Ben buraya bir AVAX göndereceğim şimdi. Evet, Binance'ı açtım burada. AVAX tarafına geldim. Şimdi buradan mesela 9 dolarmış. Bir buradan 5 tane AVAX alayım kendime. Bir hesapta bulunsun. 45 dolar ediyor şu anda. 46.9 dolar. Hemen şuradan 5 tane bir AVAX alalım. Market emriyle alayım. Ya bu işlere giriyorsanız bir Binance hesabınız vardır diye düşünüyorum. Ha yoksa da eğer profilde hemen aşağıya link bırakacağım. Oradan da Binance hesabınızı da oluşturabilirsiniz. 45 dolar diyelim. Buy AVAX dedim. Evet, şu anda 4.78 AVAX aldık. Hemen bunu şimdi gönderelim. Cüzdana geliyorum. Hatta şu Türkçe yapayım size de buradan. Bakın buradan Cüzdana geldikten sonra cüzdan özetine geliyorum. Ardından buradan yukarıdan çekme tuşuna basıyorum. Ve buraya AVAX yazacağım. Hop, AVA oldu. AVAX. Ah. <laughs> Donuyor sürekli. Evet, AVAX'ı seçtim. Ardından buradaki adres kısmı için Stars Arena şuradaki adresi kopyalıyorum ve bu çekmeden buradaki adresi yapıştırıyorum. Ağ olarak burada AVAX C chain'i seçmeniz gerekiyor. Ve buradan maksimum diyelim, bütün AVAX'ı göndereyim ben buradan. Spot cüzdanından çekme diyorum. Evet, şimdi gönderim işlemini tamamladım. Bakalım ne kadar zamanda hesabıma geçecek. Evet, yaklaşık 1 dakika falan sürdü. Bakın yukarıda 4.83 AVAX'lık şu anda bakiyem geldi. Hemen bunun için profile gidiyorum. Burada bakın birinden alırken kendi hissenizi de alabiliyorsunuz bu arada. Şu anda benim bir hissemin değeri 0.3 AVAX'mış. Ben buradan mesela buy diyeyim. Kendi hissemi alabiliyorum burada. Bazen bu kısımda hata veriyor. Hata verdiğinde fiyatı artmış olabiliyor. Tekrar denemeniz lazım böyle bir durumda. Bakın aldım, 0.39'a çıktı bir anda bu bileti alınca. Bir tane daha alayım. 39'dan ne kadara çıkacak bakalım bir sonraki alışımda. Güncellendi. Bakın biri sattı galiba benimkini, o yüzden yükselmedi ben tam alırken. Buradaki sürekli işlemler oldukça burası hareketlenmeye başlayacak. Yeni sosyal medya uygulamaları çok araştırılıyor biliyorsunuz. Peki buraya siz nasıl giriş yapacaksınız? Hemen onu da göstereyim size. Evet, daha önce çok sık kullanmadığım bir tane Twitter hesabım vardı. İngilizce Twitter hesabım. Şimdi bunu kullanacağım burada. Hemen aşağıdaki linke bastığınızda, hemen açıklamalardaki linke sizi bu şekilde bir ekrana atacak. Buradan login with Twitter tuşuna basıyorsunuz. Ve burada bir yetki vermenizi istiyor. Bu yetkilerde tweetlerinizi görebilir diyor. Profil bilgilerinizi görebilir ve kimleri follow takip ettiğinizi veya blokladığınızı görebilir diyor. Ekstra bir izin yok burada. Ardından bu şekilde bir ekrana geliyorsunuz. Kimleri takip edebileceğinizi seçebiliyorsunuz. Bakın burada başlangıç olarak. Mesela ana sayfaya geri dönelim. Ve cüzdan kısmında bakın buraya ulaştı bile. Bu kadar basit aslında buraya girmek. Bu tarz teknolojiler güzel olabilir, deneme amaçlı olabilir. Ben buraya para yatırmayı sadece size göstermek için yaptım. Haberiniz olsun. Sizin buraya para yatırmanıza gerek yok. Sırf işlemlerden kazandığınız parayla da insanların hisselerini alıp satabilirsiniz. Güzel bir fırsat, güzel bir deneme. Üstüne bir airdrop fırsatı da var ileride. Bunu açıkladılar. Burada puanlarınız arttıkça, insanlarla etkileşime girdikçe ekstra kazançlar sağlayabileceğinizden bahsetmişler. O yüzden bu tarafa mutlaka bir hesap açıp bir bakınmanızı, bir göz gezdirmenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bana YouTube yorumlarından veya Telegram kanalımdan ya da Stars Arena'dan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.